Allahu Ekber dağı dağların başı, doksan üçte gördü nice savaşı. Yedinci ayda bile kar saklar döşü. İşte ben o dağlarımı özledim, özledim. Hani yedinci ayda bile kar saklar döşü. İşte ben o dağlarımı özledim. Ah özledim, özledim. Allahu Ekber dağı yaycı dağına bakar. Suları soğuktur buz gibi akar. Hele yaz geldi mi köylüler yaylaya çıkar. İşte ben o yaylaları özledim, özledim. Yaz geldi mi köylüler yaylaya çıkar. İşte ben o yaylaları özledim.
Ah bülbül olaydı nefes olmadı. Yaşı yetmiş altmışına kalmadı mı? Vallahi eski yayla kalmadı. İşte ben o yaylaları özledim. Vallahi eski yayla kalmadı. Ben o yaylaları özledim.
Bozkuş çayırının üç bulan otu, ne güzel olurdu çubuğun karagatı. Temir ağa dökerdi dereye irgatı.
Yaşa.
İşte ben o dereleri özledim, özledim.
Hayır, ben de kendi dedim, adı
Temir ağa dökerdi dereye irgatı.
Temirin kömür temirin dereyi.
İşte ben o dereleri özledim.
Çok iyiydi şeyler ama.
Ne karagat ne de çiğlem kaldı. Arzuları yetmiş altmışı buldu. Ne ağası kaldı ne de bir beyi. Eski hani bizim yaylalar.
Doğru değil, ne ağası kaldı ne de bey. Hep gelmiş Temir, Emir Tanrı Ali Han nerede?
Ne eski adam kaldı ne de o beyi. Hani bizim yaylalar o.
Aşık Hasan bitmez Veysi davası. Köroğlu kayasıdır kartallar yuvası. Hele gündüz olur Selim Ovası, işte ben ovaları özledim, özledim. Hele gündüz olur o Selim Ovası, işte ben o düzlerini özledim.
Eprüzoğlu yarım halam buralı, Eprüzoğlu yarım halam buralı, aklıma düştü zerrin kemeri.
Ha bunun soyadı Mefruzuoğlu mu yoksa anasının adı mı koymuş?
Gittim gördüm solgun kalmış bak gülü, İşte ben o yaylaları özledim. İşte ben o yaylaları özledim.
Yayla da kalmadı. Aydemir'le Temir öldü, yayla daldı. Nedim'in Temir, Aydemir öldü, yayla daldı.
Var ol, var ol.